Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba. Kolay gelsin. Arkadaşlar işlerimize biraz ara verdik. Gelen müşterilerimizden rica ediyoruz. Motor toplama işlemine geçtik. Allah'a şükür Bismillahirrahmanirrahim dedik. Başladık bugün. Motorumuzu çıkarttık. Sandık motor şimdi inceleyeceğiz sizle beraber. Aracımız 2.0 Freelander benzinli arkadaşlar. Şu an motorumuzu açtık, sandıktan çıkarttık arkadaşlar. Sıfır sandığımız, kutumuz burada arkadaşlar. Ben bunu çıkarttım. Evet. Poşeti üstünde Fomoco marka arkadaşlar. Yarı ortak Ford'la beraber arkadaşlar. 0-0 pırıl pırıl maşallah. Sıfır motorumuz hamdolsun çok şükür. Motorumuzu güzelce havayla temizledim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye altını vesaire hepsini kontrol edeceğim. Motorumuzun ne var ne yok bir görelim. İyice havayla güzel temizleyip bir yağlayacağız. Çünkü sandıktan çıkan motoru dahi olsa yağlamamız lazım. Kartelimizin temizliğini yaptık arkadaşlar. Bu gördüğünüz hep kullanılan düzgün yağ değil arkadaşlar. O yüzden böyle olmuş. Bunun da güzel temizliğini yaptık kartelimizi. Arkadaşlar şöyle bezlerimizi alalım. Dikkatli bir şekilde topluyoruz. İnşallah bir aksilik olmaz arkadaşlar. Yağ pompamız şöyle yan yana koyalım. Sıfır yağ pompamız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yağ pompamızı takacağız. Kartelimizi takıp motorumuzu ters çevirip silindir kapağını koyacağız. Silindir kapağımız burada arkadaşlar. Eski silindir kapak contamız. Rektifiyeden geldi arkadaşlar silindir kapağımız. Güzelce toplayacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane daha range'imiz var arkadaşlar. Bu da egzosunda ses var vesaire. Onun da işlemini yapacağız. Motorumuzu sağ salim toplayacağız arkadaşlar. Parçalarımızın çoğu burada. Gördüğünüz gibi. Biraz karmaşık olsa da Allah'ın izniyle, Mevlam'ın izniyle bunları tek tek yerine takacağız. Aksilik olmadan inşallah. Bir sıkıntı olmadan arkadaşlar. Pistonlarımı tek tek kontrol edeceğim. Gözden kaçan bir şey varsa inşallah görürüz. Bir şey olacağını zannetmiyoruz da olsun. İnsanlık hali arkadaşlar. Fabrikasyon bile hata olabiliyor. Motorumuzu ters çevirdiğim zaman tekrar sizlere göstereceğim. Bismillah dedik, başladık. Allah'ım bizi utandırmasın inşallah arkadaşlar. Evet, motorumuzun işlemine geçtik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar cıvatalarımızı sıktık, yağ pompamızı taktık, yani eski yağ pompamız burada. Şöyle bir alttan sizlere göstermek istedim motorun. Balans milleri arkadaşlar. Altta krangımız ve piston kollarımız, kep cıvatalarımız vesaire hepsi gözüküyor. Şöyle motoru şöyle çevireyim arkadaşlar, görün.
Buradan net belli oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi bunları taktık, güzelce topladık. Kontrollerini gerçekleştirdik. Şimdi birazdan kartelimize silikon sürüp arkadaşlar buranın üstünü kapatacağız. Güzel bir şekilde Allah'ın izniyle. Sonrasında ön zincirimizi, arka volantımızı vesaire hepsini takacağız. Zincir setimizi yerine montajını gerçekleştireceğiz arkadaşlar.
Türkiye Finans'tan bol kepçe hesap. Siz de hemen avantajlı oranlarla bir hesap açın. Kazanç kapıları sizin için açılsın. Türkiye Finans'la hayata kazançla açılın. Türkiye Finans. Onun hayalin hayatın koşulları yoktu. İmkansızın bile
Aynı şekilde hemşire bir
Ortak bir arkadaşımız varmış. Onun sayesinde tanıştık. Çok büyük bir kalbi var. Bana taşıyor. Ama şimdi çok zor bir şekilde çünkü bazen boynunun kırıldığı kendini kalabalık kırıldı. Yeniden hareket edebilmek inanılmaz bir hayat. Hayatımın hiçbir yönü imkansız yoktu.
Başlamaya cesaret edenlerden olduğunu bizim yeteneğimiz herkesin özgür mücadele edebildiğini biliyor. Çünkü gerçekten istediğini ne olursa olsun bizi olduğunu ve özgürce hareket edebildiğinde imkansız diye bir şey yoktur.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Gece mesaisindeyiz. Aracımızın kartel silikonunu çektik. Güzel bir şekilde onu da videonun içerisine koyacağım. Sessiz çektik hem de silikonu nasıl sürülür onu da göstermek istedik arkadaşlar. Şu an kartelimizi bağladık. Silindir kapağımız burada. Kartelimizi şu an ters çevireceğim. Ve silindir kapağını oturtup şanzımanımızı bağlayacağız arkadaşlar. Ve silikon kurusun sabaha kadar. Silindir kapağını güzel bir şekilde sıkacağız arkadaşlar. Şu an bloğumuz çıplak vaziyette gördüğünüz gibi. Ters çevirip toplamaya başlıyorum arkadaşlar. İnşallah görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Aracımızın kartelini bağladık şu an. Aracımızın silindir olan bölümlerini güzelce yağladık çok şükür.
Sıfır. Motor bloğu, pistonumuz, her şeyimiz sıfır. Hamdolsun. Şu an yağlamalarını yaptık. Silindir kapak contasını koyacağız üstüne. Ondan sonra silindir kapağımızı takıp sıkacağız inşallah. Pistonlarımız size göstermek istedim şöyle. Evet. Silindir kapağımızı takıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an silindir kapağımızı koymadan sizlere silindir kapak contasını göstermek istedim. Arkadaşlar şöyle piston kenarlarını bir silelim buralarda bir. Şimdi silindir kapak contamız şöyle koyalım arkadaşlar. Silindir kapak contamız hani arabalarda dedikleri silindir kapak contası yanık. Conta dediğimiz bu metal. Bazılarında silindirik oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu yandığı zaman aracın motor su sistemiyle yağ sistemi birbirine karışıyor. Dolayısıyla bundan dolayı bu conta yanmış oluyor. Arada susuz kalabilir, yağsız olabilir veya conta eskiyebilir. Conta dedikleri bu arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Çelik contalar kolay kolay yanmıyor ama dikkat etmezseniz her şey bozulabilir arkadaşlar. Ne olursa olsun, hangi model olursa olsun. Şu an contamız bu arkadaşlar. Contamızı koyduk. Yönüne bakacağız. Sonra silindir kapağımızı yağla bismillah deyip üstüne koyup güzelce torklayacağız arkadaşlar. Evet, silindir kapağımızı takalım. Arkadaşlar bu eski contamız. Bunu sizlere göstermeyi unutmuşuz. Videoyu da kapattık. Tekrar başlattım videoyu. Yeni silindir kapak contamız göstermiştim. Bu da eski contamız. Arasındaki farka bakın. Tamamen yüzeyi bozuk arkadaşlar. Ve biraz daha bu aracın üstüne gidilse bu conta yanacakmış, yanmak üzereymiş. Zaten bu araç daha önce hararetten dolayı silindir kapak sökülmüş. Bu da kapak contamızın eskisi. Şöyle koyalım. Yeni silindir kapak contamız arkadaşlar. Arkadaşlar silindir kapağımızı koyduk yerine çok şükür. Cıvatalarımızı yarın sabah sıkacağız. Evet. Sıkma torklarımız burada. Sıkış yönlerimiz hepsini tek tek söylemiş. 1, 2, 3, 4, 5 vesaire sıkacağız. Torklarımız bu. Ona göre torklayacağız arkadaşlar. Yarın sabah sıkacağız. Şimdi sizlere devir daimi göstermek istiyorum. Bu eski devir daim. Arkadaşlar bu da sıfır takacağımız devir daim arasındaki fark. Motorumuzu çok şükür silindir kapağını koyduk. Sabahleyin torklarını sıkıp şanzımanımızı takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba, kolay gelsin. Arkadaşlar aracımızın zincirini topladık. Sentezine getireceğiz birazdan. Aracımızın sıfır turbosunu taktık arkadaşlar. Tamamen sıfırdır arkadaşlar. Buralardan eskisinde kaynak vardı. Çatlama oluyordu. Bunu komple sıfır değiştirdik. Arkadaşlar aracımızın turbosunu orijinal Borg Warner arkadaşlar. Şanzıman türbin cıvatalarını sıktık. Şimdi marş dinamasının yerine takacağız. Şöyle göstereyim. Türbin cıvatalarımız tamam. Aracımızın soğutucusunu değiştirdik. Yağ soğutucusu ve altta yağ müşürümüzü değiştirdik. Yağ filtresini taktık. Termostat, havalandırma kapağımız ve enjektörleri yerine takacağız. Vuruntu sensörlerini de sıkacağız arkadaşlar. Devir daimimizi zaten taktık. Zincir setimiz vesaire. Hepsini toparladık şimdi. Birazdan marş dinamamızı takıp ve ön kapağı yıkacağız ve buranın kapağını kapatacağız arkadaşlar inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Motorumuzun işlemi devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın eski turbosu ve yenisinin arasındaki fark arkadaşlar. Görmenizi istedim. Sıfır makine. Cıvatalarımızı sıktık. Arkadaşlar yarım saat, bir saat sonra kapağımızı takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Arkadaşlar motorumuzu tekrar toplamaya geçtik. Arkadaşlar şöyle bir sentesini gösterelim sizlere. Araçta bir iki tane elikol çekildi arkadaşlar araçta. 3-4 tane cıvatamız yalamaydı. Turbonun cıvatası, buradaki aparatımızın cıvatası. Sonra bu kasnağımızın arkasında, o yüzden biraz bekledik. Tornacımız geldi, halletti çok şükür. Arkadaşlar aracı bu şekil bilmeyen arkadaşlarımız için buradan gösterelim. Buradan lemayla sente alıyoruz. Özel aparatları var arkadaşlar bunun. Önden kasnağımızı kilitliyoruz ve buradaki nokta, yani kasnaktaki nokta sensörün başlangıç noktası şurada bir nokta olacak arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Bilmeyen arkadaşlar öğrensin. Burada noktamız var. Sensörü böyle sıkıyoruz. Kasnağımızı o şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Bir tane de burada kilitlememiz var. Marşın orada. Bunu da aynı şekilde kilitliyoruz. Ve aracımız böyle senteye gelmiş oluyor. Şu an sente bittikten sonra aracın kürbüratör kapağını hemen bağlayacağız hızlı bir şekilde. Geri kalan parçalarımızı da takacağız arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Aracımızı senteye getirdik, topladık. Krank kasnağımız sıfır takıldı, sensörümüzü ayarladık. Sente aparatlarını size göstermiştim zaten arkadaşlar. 1000 küsür TL verdik onu almak için, bu aracı toplamak için arkadaşlar. Kürbüratör kapağımızı taktık. Şarj dinamamızı vesaire, direksiyon pompamızı hepsini bağladık. Manifoldumuzu şimdilik böyle tutturdum. Yarın içini bir temizleyip şu o-ringleri takacağız arkadaşlar. Daha önce bali ile yapıştırmışlar bu 4 tane şu o-ringleri arkadaşlar. O yüzden oralarda bali izleri kalmış. Onları temizleyeceğiz. Marş dinamamızı taktık. Soğutucumuz hepsi tamam.
Su arka flanşını da taktık. Vakum pompasıyla yüksek basınç pompasını da bağladığımız zaman arkadaki işlem bitiyor. Bir tek işimiz tesisata kaldı. Burada ayarlarını yapıp ondan sonra buralara bağlayacağız. Hortumları, tesisatları bir takalım. Ondan sonra işimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Aracımızın her şeyi tamamen bitti arkadaşlar. Çok şükür. Şöyle göstereceğim. Şimdi bu tesisatı toplayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi komple aracımızın elektrik tesisatını takacağız aracın üstüne. Şöyle yere koydum ki görün diye. Aracımızın tüm parçalar üstüne takıldı. Güzel bir şekilde topladık. Allah'a şükür. Şimdi tesisatımıza geldik arkadaşlar. En zorlu bölüm. Tesisat yerine taktıktan sonra manifoldumuzu vesaire toplayıp aracımızın motorunu calaskala hazır hale getirip ve aracın üstüne koyacağız nasip olursa arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese hayırlı pazarlar, iyi tatiller. Arkadaşlar motorumuzun montajı bitti, Allah'a şükürler olsun. Çoğu malzememizi yerine taktık. Eksik bir şeyimiz yok. Sadece su hortumu, turbo hortumları vesaire toplanacak aracın şu an Allah'a bin şükür çoğu malzememiz tamam. Arkadaşlar şu an sadece aracımızın araca montajını yapacağız motorumuzun. Motorumuzun sadece montajı kaldı. Çoğu malzememizi hallettik. Tesisatları, su hortumları, turbo hortumları toplanacak. Motor yağı ve şanzıman yağı koyacak. 8 litre şanzıman yağı, 6 litre motor yağı ilave edeceğiz aracımıza. Motorumuz bitti. Allah'a bin şükür. Kazasız belasız inşallah. Birazdan yerine takacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, calaskala kaldırdık motorumuzu. Bismillah. Direkt motorumuzu aracın üstüne koyacağız nasip olursa. Motorumuz hazır. Calaskala duruyor. Hemen çok beklemeden direkt motorun üstüne atacağız arkadaşlar. Pardon, aracın üstüne. Motorumuz şu an Calaskal'da bekliyor. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Aracımızın motorunu attık üstüne. Tesisatlarımızı, bütün hortumlarımızı vesaire topladık Allah'ın izniyle. Bugün bütün gün bununla uğraştık. Sabahtan akşama kadar. Şu an ön takım akslarımız, tesisatlarımız, turbo, ondan sonra bağlantı hepsi şu an tamam. Hava filtresini vesaire kabataslak koyduk. Buralarda toplayacağız. Bu kadar açık olmuyor. Buralar komple toplanacak. Şu an aracımızın motor yağını, şanzıman yağını hepsini koyduk. Motor suyunu koyduk. Normal. Havasını da aldık. Marşa basıp bir aracımızı lifte yarım saat çalıştıracağız. Motor blok yeni, turbo yeni. O yüzden yarım saat hiç hareket etmeden aracın kendini komple yağlaması lazım. Sistemin çalışması lazım arkadaşlar. Direksiyon vesaire hepsi yeni koyuldu direksiyon yağımız.
Basalım marşa baba. Selam. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, makinemiz şu an çalışıyor arkadaşlar. Bismillah dedik, bastık marşa. Çalışması vesaire iyi ama hemen belli olmuyor tabii ki. Biraz çalışması lazım. Bir yarım saat çalışacak araç. Fan açtıracağız. Sonra yol testimiz vesaire hepsi olması lazım arkadaşlar. Ondan sonra motorumuza bakacağız. Aracımız çalışıyor şu an Allah'a şükür. Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese tekrar merhaba. Aracımızı sabahtan beri hep çalıştırıyoruz arkadaşlar. Rolanti'de yaklaşık 3-4 saat böyle çalıştırıyoruz. Herhangi bir yağ kaçağı vesaire var mı diye bakıyoruz. İnşallah. Şu an gözüken bir şey yok aracımızda. Altı temiz bir şekilde duruyor maşallah. Arkadaşlar aracımız bir iki saat daha çalışacak Rolanti'de. Hararetini vesaire kontrol ediyoruz aracımızın. Motor yağlanması, motor arızalanması vesaire hepsini kontrol ediyoruz. Aracımızın şu an testi, yani olduğu yerdeki testi bittikten sonra bu arabayla yol testine çıkacağım. Allah nasip eder arkadaşlar. Buradaki silecekleri vesaire toplayıp yol testinden sonra inşallah arkadaşlar aracımızı iç dış komple detaylı temizlik yaptırıp müşterimize vereceğiz. Akşam inşallah nasip olursa teste çıkacağız arkadaşlar. Aracımız şu an çalışıyor dediğimiz gibi Rolanti'de. Bir bakalım görelim arkadaşlar. İnşallah bir aksilik olmaz. Gönül rahatlığıyla arabamızı veririz arkadaşlar. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Motor temizliğimiz bitti. Aracımızın temizliği bitti şu an. Motorumuz çalışıyor. Rolanti'de. Birazdan yol testine çıkacağız. Aracımızda. Çalışması vesaire gayet iyi. Yalnız birkaç eksiği var. Onları da bir 10 gün sonra tamamlayacağız inşallah arkadaşlar. Aracımızın tüm temizliği, iç dış kuaförü oldu. Ekranımızı gösterelim. Motorumuzda Allah'a şükür arıza yok. Rolantimizin durumu güzel. Birazdan yol testine çıkacağız. Aracımız hazır arkadaşlar. Hamdolsun motorumuzla ilgili bir sıkıntımız yok şu an. Yalnız kontrollerini yapacağız arkadaşlar. Ne var ne yok göreceğiz. Bir yol testi yapacağız şimdi. Ben gün içinde çıktım. Bir iki eksiği var. Ufak tefek. Onları da Allah'ın izniyle halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi yol testine hazır aracımız.